Sosyete Şaban'ı hepimiz biliriz, değil mi? O meşhur "ağam benle eğleniyor" repliği, Şaban'ın o kibarlaşma çabaları, yani çocukluğumuzun, hafızamızın bir parçası resmen. Ama senin gönderdiğin şu notları okuyunca anladım ki biz aslında filmin sadece yüzeyini görmüşüz, o komik kabuğunu. Meğer altında ne kadar çok katman, ne kadar çok hikaye varmış. Bugün işte seninle birlikte bu notların izini süreceğiz ve o bildiğimiz filmin hiç bilmediğimiz perde arkasında bir yolculuk yapacağız. Yani sadece gülmek için değil, Yeşilçam'ın o sihirli dünyasının nasıl işlediğini anlamak için.
Kesinlikle. Gönderdiğin o notlar hani tek bir filme ait trivia bilgileri gibi görünüyor başta ama aslında hepsi birleştiğinde bir dönemin sinema yapma pratiğini, o dönemin ruhunu ortaya koyuyor. Her bir not aslında o büyük yapbozun parçası gibi. Yani kısıtlı imkanlarla, inanılmaz bir yaratıcılıkla ve en önemlisi büyük bir dayanışmayla o kalıcı eserlerin nasıl ortaya çıktığını görüyoruz. Baktığımız şey sadece bir film değil, Yeşilçam'ın adeta bir D N A haritası.
O zaman en sarsıcı olanla başlayalım mı? Notlarda beni en çok şaşırtan detay, bu filmin Kemal Sunal'ın Şaban ismini bilinçli olarak son kez kullandığı film olması. Bu benim için tamamen yeni bir bilgiydi ve üzerine düşününce e, çok cesur, hatta riskli bir karar. Düşünsene, zirvedeyken, yani seni halkın gözünde kahraman yapan o kimliği, o markayı bir kenara bırakıyorsun. Bu sadece bir isim değişikliği değil, bir meydan okuma gibi.
Meydan okumanın da ötesinde bu neredeyse bir kumar. Çünkü o dönem seyirci sinemaya Kemal Sunal filmi izlemeye değil, Şaban filmi izlemeye gidiyordu. O isim filmin gişe yapacağının garantisiydi adeta. Bu markadan vazgeçmek ticari olarak çok büyük bir riskti. Ama bu karar Kemal Sunal'ın sanatçı olarak vizyonunu gösteriyor ve kariyerine ne kadar bilinçli yaklaştığını. Aslında seyirciye ben sadece o tipleme değilim, ben bir oyuncuyum ve size başka hikayeler de anlatabilirim demenin en net yolu bu.
Peki sence bu kararın arkasında ne yatıyor olabilir? Sadece komediden sıkılmış olması mı yoksa daha derin sanatsal bir arayış mı?
Bence ikincisi çok daha ağır basıyor. seksenlerin ortalarına geldiğimizde Kemal Sunal'ın toplumsal eleştiri dozu daha yüksek, daha farklı karakterler aradığını görüyoruz. Züğürt Ağa, Davacı, Düttürü Dünya gibi filmler hep bu dönemin ürünleri. Sosyete Şaban bir nevi geçiş filmi. Hem eski Şaban tiplemesinin son bir yankısı var, hem de yeni bir kimlik arayışının sinyalleri. O köylü Ağa Şaban'dan şehirli Dilaver Bey'e dönüşüm hikayesi var ya, aslında Kemal Sunal'ın kendi kariyerinde yapmak istediği dönüşümün de bir alegorisi gibi okunabilir.
Bu vedalaşma aslında yeni bir dönemin kapısını aralamak için atılmış çok bilinçli bir adım.
Bu kimlik arayışını da Yeşilçam'ın o bildik, neredeyse hiç değişmeyen dekorları içinde veriyor olması daha da ilginç. Notlarında bahsettiğin o kırmızı Renault araba mesela. Plakası bile aklımda kalmış. otuz dört Y K yüz yirmi bir. Bu araba meğer Yeşilçam'ın gezgin yıldızıymış. Tokatçı'da da var, Japon işinde de. Sanki oyuncular gibi onun da bir ajansı var ve filmden filme koşturuyor.
Tam olarak öyle. O araba adeta bir karakter oyuncusu. Bu durum Yeşilçam'ın üretim koşullarının en somut örneği. Buna tesadüf diyemeyiz, bu bir zorunluluktan doğan yaratıcılık. Elinizde kısıtlı sayıda kaynak var ve bu kaynakları maksimum verimlilikle kullanmak zorundasınız. Bu sadece arabalar için değil, mekanlar için de geçerli.
Evet evet, notlarda o da vardı ve bu beni daha da şaşırttı. Filmdeki o meşhur av köşkü, yani Sarıyer'deki taş ev, orayı o kadar çok filmde gördük ki sanki Yeşilçam karakterlerinin yazlık evi gibi bir yer. Hatta daha da ilginci, filmdeki çiftlik evi de Katma Değer Şaban filmindeki evle birebir aynıymış. İzlerken ki o ben bu evi bir yerden tanıyorum hissinin sebebi buymuş demek.
Bu durumun arkasında yatan temel sebep elbette ekonomi ve lojistik. Yapım şirketleri genellikle anlaşmalı oldukları veya kolayca ulaşabildikleri belirli mekanları tekrar tekrar kullanırlardı. Bu hem maliyeti düşürür hem de çekim takvimini hızlandırırdı. Ama bunun farkında olmadan yarattığı bir etki daha var. Bir Yeşilçam evreni algısı. İzleyici farklı filmlerde aynı köşkü, aynı sokağı, aynı arabayı gördüğünde filmler arasında bilinçdışı bir bağ kuruyor. Bu, o filmleri daha bizden, daha tanıdık kılan, onlara o sıcaklığını veren unsurlardan biri. O dönemin sinemacıları kısıtlamaları bir zayıflık olarak değil, bir tarz yaratma aracı olarak kullanmışlar adeta.
Peki bu durum sadece Yeşilçam'a mı özgüydü yoksa o dönemde e, benzer ekonomik koşullardaki diğer ülke sinemalarında da görülen bir pratik miydi bu? Mesela İtalyan yeni gerçekçiliğinde ya da başka halk sinemalarında.
Çok güzel bir soru. Bu, kesinlikle benzer ekonomik koşullarla boğuşan birçok ülke sinemasında görülen bir durum. Özellikle savaş sonrası İtalyan sinemasında veya altmışların yetmişlerin Hindistan sinemasında da stüdyo dışı, gerçek mekanların, hatta bazen aynı mekanların tekrar tekrar kullanıldığını görürüz. Ancak Yeşilçam'ı farklı kılan şey, bu tekrarın yarattığı o tanıdık dünya hissinin seyirci tarafından bu kadar benimsenmesi.
Ve sevgiyle karşılanması, bu mekanlar artık sadece birer set değil, kolektif hafızamızın bir parçası haline gelmiş durumda.
Bu kolektif hafıza fikri çok ilginç. Sanki filmin kendisi de bu hafızanın farkında. Notlarındaki o dolap beygiri göndermesi tam olarak bunu kanıtlıyor.
Dilaver'in otelin döner kapısında sıkışıp dolap beygiri gibi dönüp duruyoruz demesi. Bu o kadar zekice ki, zekice ve aynı zamanda çok samimi bir hareket. Bu, yönetmenin veya senaristin seyirciye göz kırpmasıdır. Bakın biz de sizin gibi Kemal Sunal filmlerini izliyoruz. O evrenin farkındayız demektir bu. Bu, günümüz sinemasında Easter egg dediğimiz şeyin Yeşilçam versiyonu. O dönemde sinemaya giden, filmleri takip eden sadık izleyiciyi ödüllendiren, onu bu oyunun bir parçası yapan bir detay. Kurgusal dünyayla gerçek sinema dünyası arasında anlık bir köprü kuruyor ve o an seyirciyle film arasında özel bir bağ oluşuyor.
İzleyiciyi oyuna dahil etmek. Çok hoşuma gitti bu tanım ama beni asıl çarpan, aklımı başımdan alan kısım seslendirme notları oldu. Orada akıl almaz detaylar var. Biz ekranda bir yüz görüyoruz ama arkadaki ses bambaşka bir yıldızlar geçidi yaratıyor. Mesela Süleyman Turan'ı filmde iki farklı dev ismin seslendirdiğini okudum. Bu nasıl olabilir? Film boyunca Pekcan Koşar seslendiriyor ki zaten başlı başına bir efsane ama o kısacık Fransızca dersi sahnesinde devreye Saadettin Erbil giriyor. Birkaç cümle için neden böyle bir zahmete girmişler ki?
İşte bu. Yeşilçam'da dublaj sanatına ne kadar önem verildiğinin ve işin ne kadar titizlikle yapıldığının kanıtı. O dönemde dublaj, filmin ikinci kez yaratıldığı bir süreçti. Bunun birkaç sebebi olabilir. Belki o sahnedeki Fransızca telaffuz için Saadettin Erbil'in tonlamasının daha karizmatik olacağı düşünüldü. Belki de o gün Pekcan Koşar stüdyoda değildi ve acilen o sahnenin bitmesi gerekiyordu. Stüdyoda da Saadettin Erbil vardı. Sebep ne olursa olsun sonuç şu. O kısacık anın mükemmel olması için hiçbir detaydan kaçınılmamış. Bu işe duyulan saygıyı gösteriyor.
Bu gerçekten inanılmaz bir profesyonellik. Ve bitmiyor. Şaban Ağa'ya o komik dans figürlerini öğreten o efemine abartılı dans hocası var ya, yıllardır o sahneye gülerim. Meğer o karaktere sesini veren kişi o zamanlar gencecik bir Mehmet Ali Erbil'miş. Bu bilgiyi okuduktan sonra sırf o sahneyi tekrar izledim. Gerçekten de o enerji, o kıvrak tonlama, o gençlik ateşi sesinde hissediliyor. Aklımın ucundan geçmezdi.
Bu, Mehmet Ali Erbil'in seslendirme kariyerinin ne kadar eskilere dayandığını gösteren harika bir örnek ve ne kadar yetenekli bir seslendirme sanatçısı olduğunu. Sadece sesiyle ekranda çok kısa bir süre görülen bir karakteri nasıl unutulmaz kılabileceğinin dersi gibi. Görüntüdeki oyuncunun performansını alıp sesle bambaşka bir seviyeye taşıyor. Karakter o sesle birlikte tamamlanıyor resmen.
Devam ediyorum çünkü her detay bir öncekinden daha şaşırtıcı. Filmin başında çok kısa gördüğümüz fabrikatörün yardımcısı var, Reha Yurdakul canlandırıyor. Sadece birkaç repliği var. O karakteri kim seslendirmiş dersin? Erdal Özyağcılar, Türk tiyatrosunun ve sinemasının yaşayan en büyük efsanelerinden biri, perdede saniyelerle görünen bir karaktere sesini veriyor ve en dokunaklısı, benim gerçekten tüylerimi diken diken edeni, evdeki hizmetçinin o kısacık rolündeki sadece birkaç kelime eden o ses, o ses hepimizin annesi, teyzesi, efsanevi Adile Naşit'e ait.
İşte bu, Yeşilçam ruhu dediğimiz şeyin ta kendisi. Bu parayla, pulla, şöhretle açıklanabilecek bir durum değil. Bu büyük bir dayanışma. O dublaj stüdyoları bir okul gibi, bir aile ocağı gibiydi. Adile Naşit gibi Türk sinemasının en tepe noktasındaki bir yıldızın ismi jenerikte bile geçmeyecek, kimsenin fark etmeyecek kadar küçük bir role, sırf bir meslektaşına destek olmak için, sırf o işin bir parçası olmak için sesini vermesi. Bu, o dönemdeki meslek ahlakını, alçak gönüllülüğü ve yapılan işe duyulan o derin sevgiyi gösteriyor. O hizmetçi karakteri Adile Naşit'in sesiyle o kısacık anda bir ruh kazanıyor, bir ağırlık kazanıyor.
Gerçekten muhteşem bir dayanışma öyküsü bu. Seninle bu notların üzerinden geçerken, kahkahalarla izlediğimiz basit bir komedi filminin aslında ne kadar derin, ne kadar emek dolu bir yapım olduğunu bir kez daha anladım. Bir oyuncunun kariyerindeki cesur bir dönüm noktasından, Yeşilçam'ın ekonomik gerçeklerine, filmin içine gizlenmiş zekice bir şakadan, seslendirme stüdyosundaki o inanılmaz dayanışma ruhuna uzandık. Bu yolculuk bana şunu gösterdi. Sevdiğimiz bir film sadece izlediğimiz sahnelerden ibaret değil. O film, yaratıcılarının, döneminin koşullarının, kısıtlamalarının ve o kısıtlamaları aşan yaratıcılığının bir toplamı.
Ve bu katmanları keşfetmek, o filmlere olan sevgimizi daha da anlamlı, daha da derin kılıyor. Notlarında dikkatimi çeken ama üzerinde pek durmadığımız bir detay daha vardı, filmin müzikleri. Notlarda Oğuz Abadan'a ait şahane bir dram müziğine sahip olduğu yazıyor. Komedi filmi ve dram müziği, bu ikisi yan yana gelince biraz tuhaf duruyor değil mi? Sana ve bizi dinleyenlere şöyle bir düşünce deneyi bırakmak istiyorum. Bir dahaki sefere Sosyete Şaban'ı izlerken herhangi bir komik sahneyi birkaç dakikalığına gözleriniz kapalı dinlemeyi deneyin. Sadece diyaloglara ve özellikle o dramatik tınılara sahip müziğe odaklanın. Komik olması gereken bir sahneyi altındaki o hüzünlü melodi nasıl bir duyguya büründürüyor? Veya o dans hocasının sesinin Mehmet Ali Erbil'e, o hizmetçinin sesinin Adile Naşit'e ait olduğunu bilerek o sahnelere bakmak, karakterlere olan hissinizi nasıl değiştiriyor? Belki de bu filmlerin ölümsüzlüğü sadece gördüğümüz şakalarda değil, asıl ruhumuza işleyen o seslerde ve o hiç beklemediğimiz anlarda kalbimize dokunan o melodilerde saklıdır.